Hiçbir devletin başkanı halkın seçmesiyle seçilmez. Bunu bir kere bilin başta. Siz oy verebilirsiniz. O işin kılıfıdır. Sizi kim yönlendiriyor? Oy verirken neye göre oy veriyorsunuz? Televizyona göre. Televizyonlarla toplumlar yönlendirilir. Evvela bir plan yapılır. Amerika gibi, Rusya gibi, Çin gibi büyük devletler özellikle evvela planlarını yapar. Derin devlet. Derin devletler planlarını yaparlar. Şöyle, şöyle, şöyle. Ona göre bir başkan lazım. Önce plan yapılır, sonra ona göre bir başkan aranır. Ve o başkan adayı desteklenir. Hadise bundan ibarettir. Gerisi boş laftır. Plan yapılır. Mesela bu Obama'dan evvelki başkan Bush, bir plan yapılmıştı. 90'lı yıllarda plan yapıldı. Büyük Orta Doğu Projesi. Irak işgal edilecek, Afganistan işgal edilecek, Orta Doğu kan gölüne çevrilecek. Plan yapılmıştı. Buna göre bir başkan lazımdı. Bush'u getirdiler. Kovboy. Bu kararlara imza atacak bir adam lazım. Getirildi. Sonra Amerika onun döneminde saldırganlaştı ve ondan sonra biraz daha ılımlı olması gerekiyordu. Dünyada prestij kaybetmişti. Yeniden prestij kazanabilmesi için özellikle İslam aleminde Amerika İslam düşmanı olarak tanındı. Bu imajı kırmak için Obama'yı getirdiler. Getirmeleri lazımdı. Proje öyleydi. O proje için yarı zenci bir adam ve ataları Müslüman olan bir adam lazımdı. Proje onu gerektiriyordu. Obama getirildi. Şimdi demek ki Amerikan derin devleti daha sert bir proje yapmış olsa gerek ve bu sert projeye göre bir başkan gerekiyor. Demek ki Trump'ı o yüzden desteklediler ve onu seçtirdiler. Bundan sonrasında Amerika'nın yeni politikası daha acımasızca olabilir. Fakat bu onların hesabı. Elbette Allah'ın da bir hesabı vardır. Benim söylemek istediğim, hiçbir başkan sadece güzel konuştu diye başkan seçilmez. Büyük güçler tarafından desteklenmeyenler asla bir ülkenin başkanı olamazlar.
Düşünülmeyen bir nokta da şu. Millete ne diyorlar? Adınız nedir sizin? Seçmen. Evinize kağıt geliyor. Ne yazıyor? Seçmen kağıdı yazıyor. Acaba şöyle bir bakın hele, siz seçmen misiniz yoksa seçemeyen misiniz? Bir bakın. Sizin önünüze ne konuyor? Neyi seçiyorsunuz? Ahmet mi olsun, Mehmet mi olsun? Yoksa Hasan mı yoksa Hüseyin mi? Siz insanları seçiyorsunuz. Sistemi değil. Sistem neyse o. Önünüze sistemi koymuyorlar. Şu sistem mi, bu sistem mi yoksa öbür sistem mi? Sosyalizm mi, faşizm mi, İslam mı, demokrasi mi, laiklik mi vesaire. Böyle bir tercih hakkınız yok. Siz aslında seçemeyensiniz. Hangi parti gelirse gelsin sonuçta sistem aynı sistemdir. Ve Türkiye'de hani hükümetle çok bir şey olacağını zannedenlere söylüyorum. Evet, bir şeyler olur elbette, faydası olmaz değil, bir şeyler olur ama çok bir şey olmaz. Eğer hedefiniz yol yapmak, baraj yapmaksa tamam, o olur. Ama İslami bir faaliyetse, İslami hareketse, halkın değişmesi ise, nefislerin değiştirilmesi ise bu yolla olmaz. Türkiye'de hükümetlere verilen rol hamallıktır. Patronluk değildir. Patron başkalarıdır. Derin devlet, perde arkasında derin devlet var. Gerçek güç onların elinde. Hükümetler hamallık yaparlar. Hükümetlere verilen rol yol yap, baraj yap, ekonomiyi, sanayiyi geliştir. Ama sistemi değiştirme. Yolları değiştir ama milli eğitimi değiştirme. Plajları değiştirmeye kalkma. Birahaneyi, içkihaneyi kaldırma. Sistemi değiştirtmezler. Hamallık veriyorlar. Diyorlar ki yani sen biraz makam sahibi olmuş olursun. Biraz da köşeyi dönersen dön. Bunlara karışmayız. Ama sisteme karıştırtmayız yani. Sisteme karışamazsın. Bu sadece bu hükümete karşı değil. Tansu Çiller'e bunu sordular. 15 sene oldu televizyonda, canlı yayında seyretmiştim. Dediler ki efendim başbakanlık yaptınız. Başbakan olmak nasıl bir şey? Dediğinizi yaptırabiliyor muydunuz? Sözünüz geçiyor muydu? Vallahi aynen şunu söyledi. Ben de öyle zannederdim dedi eskiden. Başbakan olmadan evvel ülkeyi başbakan idare ediyor zannediyordum. Peki kimmiş efendim dediler. Asıl idare edenler kim dediler? Başbakan değilse kim o zaman idare ediyor? Ya işte bildiğiniz gibi dedi. Derin devletin dediği oluyor dedi sonuçta. Başbakan işte böyle söyledi. Gerçek budur. Bir taraftan meseleyi bu yönden ele alıyoruz biz. Bir taraftan parti Müslümanları bozmuştur. Bu partiler Müslümanları bozmuştur. O makamlara gelebilmek için dinlerinden, imanlarından her tavizi veriyorlar. Laikim bile diyorlar. Her tavizi veriyorlar ve laikliği savunur hale geldiler. Demokrasiyi savunur hale geldiler.
Bunlar zarar değil mi? Efendim onlar gelmezse başkaları gelir. Bırak o haramları başkaları yapsın. Biz de boş duracak değiliz. Biz de halkımızı eğiteceğiz. Eğitimle uğraşan yok. Herkes köşe kapma peşinde. Ondan sonra bir sürü hırsız, yalancı, dolancı memlekete hizmet ediyorum adı altında memleketi yiyor. Yemiyor mu? Her taraf hırsız dolmuş. Bunlar güya İslam adına ortaya çıkıyorlar. Yani bu parti değil, ben bir partiyi kastetmiyorum. Hepsinde de öyle değil mi? İnsanlar seçimden 6 ay evveline kadar sorsanız seçim zamanı fikirleri değişiyor. Seçimden 6 ay evveline kadar sorun bu partiler nasıl deyin, aman hepsi de aynı der çıkarlar. Hepsi de köşe kapma peşinde, para peşinde, milleti kandırıyorlar derler. Ama seçim zamanı geldi mi böyle konuşanlar birine yine de oyunu verirler. Ya sen demedin bunların hepsi aynı. Sen demedin mi hepsi menfaat peşinde. İnsanoğlu böyle. O halde bu seçim sahte bir seçim. Gerçekte insanların önüne sandık koymuyorlar aslında. Gerçek sandığı koysunlar. Demokrasi mi, İslam mı, sosyalizm mi, faşizm mi? Ne diyorsunuz? Desinler ve insanları da yönlendirmesinler. Televizyon ellerinde, devletin okulları ellerinde, her şey ellerinde. Bize de aynı şekilde konuşma hakkı versinler. Biz de anlatalım, biz de anlatalım. Bakalım bu Müslüman millet demokrasi, laiklik mi diyecek, İslam mı diyecek görecekler. Aynı konuşma hakkını bize vermiyorlar. Televizyonlarda konuşturtmuyorlar. Bütün televizyonları ellerine almışlar. Ondan sonra insanların kafalarını yönlendiriyorlar. Sonra da seçim diyorlar. Sen insanları zaten yönlendirdin. Gece gündüz 24 saat bütün televizyonlar kendi partisinin reklamını yapıyor. İnsanları sen böyle yönlendiriyorsun zaten. Hakkı hakikati adam gibi ortaya koyalım. Bakalım bu Müslüman millet ne diyecek? Ben size soruyorum. Biz bu Müslüman millete sorsak Allah mı iyi bilir insanlar mı desek ne derler? Biz bu millete sorsak madem dünya Allah'ın, Allah'ın dediği olmalı değil mi desek ne derler? Yani bu bellidir. Bunu sordurmuyorlar ve kendilerini de sorgulatmıyorlar. Kendileri Allah'ın kanunlarını bile sorguluyorlar ama bizim onların koyduğu kanunları, ideolojileri, laikliği sorgulamamıza izin vermiyorlar. Teklif bile edemezsiniz diyorlar. Sen Allah'ın hükümlerini kaldırırken teklif bile etmeden kaldırdın. Kimseye de danışmadan kaldırdın. Halkının görüşünü mü aldın da kaldırdın? Referandum mu yaptın sen kaldırdın? Şimdi senin koyduğun kanunları sorgulayamazmışız öyle mi? Sen Allah'ınkini sorgulamadan, teklif bile etmeden direkt kaldırma hakkına sahipsin. Allah'ınkini bile. Meğer sen neymişsin ki Allah'tan büyüksün herhalde. Senin koyduğun kanunları, ideolojileri değişmesini teklif bile edemiyoruz. Bu ne büyük cüretkarlık ya. Bu insanın Ben Allah'tan büyüğüm demesidir ya bu. Bunun manası budur. Ben Allah'ınkini kaldırır atarım, Allah'ınkini sorgularım, çöpe de atarım ama sen benimkini sorgulayamazsın demektir. Bu ne demek ya? Sen ne sanıyorsun ya kendini? Ondan sonra önümüze sahte bir sandığı koyuyorlar. Gel benim günahıma ortak ol, beni destekle diyorlar. Bununla ilgili daha evvel defalarca açıklama yaptık. Benden bazı partililer şöyle davranmamı istiyorlar. Ya siz oy vermiyorsanız da ama oy vermiyoruz demeyin, oy verilmez demeyin. Benden bunu istiyor. Yani ya siz böyle söylemeseniz olmaz mı? Niye söylemeyeceğim? Sen oy ver, oy ver demek sana serbest de. Bana mı yasak yani görüşümü açıklamak? Sen görüşünü açıklıyorsun da ben mi görüşümü açıklamayacağım? Yani sen o demek istiyor ki ya bize zarar verme. Bize zarar verme. Ben de diyorum ki senin bu yanlış metodun gerçek bir hareketin oluşması önünde engel. Ve sen gerçek bir cemaate, harekete engel oluyorsun. Sen ona zarar veriyorsun. Benim sana zarar verdiğimi düşünüyorsun. Aslında ben senin bana zarar verdiğini düşünüyorum.